Hoş geldiniz küçük bey. Ne tarafa?
Otogara.
Otogara, tamam.
Ne var anne? Sana ne nerede olduğumdan? Şimdi mi aklıma geldin? Arama bir daha beni. Konuşmak istemiyorum seninle. İstanbul'da terk ediyorum.
Bir derdimiz mi var küçük bey?
Seni ilgilendirmez bu.
Şu mendille bir gözyaşlarını sil bakalım. Şimdi anlat, evden mi kaçtın yoksa?
Bir mendil verdin diye derdimizi niye anlatırım ki ya?
Doğru. Anlatmak zorunda değilsin. Ama anlatmak istersen ben buradayım. Dinlerim, tamam mı? İşte otogara geldik. Otobüs bileti var mı?
Var.
Peki kaçta kalkacak otobüsün?
Yarım saat sonra.
Demek yarım saat sonra anneni terk edip gitmiş olacaksın.
Evet.
Peki hiç düşünmedin mi annenin bu duruma çok üzüleceğini, arkandan ağlayacağını?
Hak etti ama o bunu.
Bunu hak edecek kadar ne yaptı annen?
Niye evleniyor ki adamla? Babam öldü diye evlenmesi mi lazım?
Kiminle evleniyor annen?
Burhan amcayla.
Belki de annen senin bir babaya ihtiyacın olduğunu düşünmüştür.
Ben başka baba falan istemiyorum. Benim babam vardı, o da öldü.
Ağlama, ağlama, ağlama. Peki bir şey söyleyeceğim. Kötü biri mi bu Burhan amca?
Hayır, iyi bir adam ama ben başka baba falan istemiyorum. Benim babam öldü. Ölse de benim babam o.
Doğru, haklısın. Bunu kimse değiştiremez. Ölse de o senin baban. Ama şöyle bir şey düşündün mü? Annenin de sevmeye, sevilmeye hakkı yok mu?
Ben annemi çok seviyorum. Benim sevgim yeter ona.
Ama sen ileride büyüyüp evlenip gideceksin. O zaman annen tek başına sevgisiz kalacak. Üzülmeyecek misin annen için?
Evlenmem.
Herkes evlenir. Annen de evlenecek kadar değer verdiği birini bulduysa ona bu fırsatı tanımalısın.
Ya üvey babam beni istemezse, ya annem beni sevmezse?
Olur mu? Anneler babalar çocuklarını sevmeyi bırakırlar mı hiç? Sen 50 yaşına da gelsen annen için küçük, haylaz bir çocuk kalmaya devam edeceksin.
Yine sever mi annem?
Sever tabii. Bence annen ve Burhan amcan için bir şans daha vermelisin. Ne dersin küçük bey?
İyi ama benim eve gidecek param kalmadı ki.
Önemli değil. Dönüşün de benden olsun. Hadi taksiye. Ben götürüyorum seni.
Yavrum neredesin? Anneni bırakıp nasıl gidersin oğlum?
Sakin ol hayatım. Eninde sonunda bulacağız Serkan'ı. Ben şimdi karakola gidip haber vereceğim.
Daha 10 yaşında o Burhan. Minicik benim oğlum. Kim bilir nereye gitti?
Benim yüzümden gitti.
Senin ne kabahatin var Burhan?
Babasının yerini aldığımı düşünüyor. O yüzden evden kaçtı.
Senin onu ne kadar sevdiğini bilmiyor mu Burhan? Sürekli ona hediyeler alıyorsun.
Evet ama hediye almakla olmaz ki. Onu ne kadar sevdiğimi hiç söyleyemedim. Keşke söyleseydim.
Acaba?
İyi günler.
Buyurun.
Size oğlunuzu getirdim.
Ah oğlum. <laughs> Yavrum çok korkuttun bizi. Neredeydin oğlum?
Serkan, seni çok merak ettik.
Özür dilerim.
Yo, sen özür dileme. Asıl biz senden özür dileriz. Annenle evlenmeye karar verdiğimizde sana danışmalıydık. Ama öyle yapmadık.
Ne bileyim bu kadar kızacağını oğlum. Evlenirsem sevinirsin sandım ben.
Eğer istemezsen annenle evlenmeyiz Serkan.
Gördün mü? Burhan amcan seni ne kadar çok seviyor Serkan. Senin mutluluğun için kendi mutluluğundan vazgeçiyor.
Burhan amca siz ayrılırsanız değil, evlenirseniz mutlu olacağım.
Serkancığım seni çok seviyorum. Hep seveceğim.
Oğlumu getirdiğiniz için çok teşekkür ederim beyefendi.
Rica ederim. Hadi bakalım kendine iyi bak, tamam mı?
Teşekkür ederim Mehmet amca.
Rica ederim. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Güle güle.
Mert aramadı mı Nuri Bey?
Hayır, aramadı. Biliyorsunuz 3-5 günlüğüne araziye çıkacağım demişti. Kaç hafta oldu hiçbir haber yok.
Baba meraklanmayasan. Yani asker bu, araziye çıkacak. Biz askerdeyken biz de çıkıyorduk be baba.
Seyit haklı. Ne olur düşünmeyin artık. Ben eminim bugün yarın arayacak.
He, sen bize güven babacığım, muhakkak arayacak da.
İnşallah oğlum, inşallah.
Oy yoksa Mert midir?
Buyurun. Akasya Durağı buyurun efendim. Tabii efendim, adresi alayım. Tamam, geliyor taksiniz hemen. Seyit oğlum, Çınar Sokak 14 numara.
Tamam baba, gidiyorum.
Şoför bey, ben bankanın kredi kartlar sorumlusuyum. Kredi kartı ister misiniz?
Yok ağam, sağ olasın, istemem. Hem ben öyle karttan kurttan anlamayayım ha. Bir de ihtiyacım da yoktur açıkçası.
Aa, olur mu canım? Bu devirde kredi kartı kullanmayan insan mı kaldı? Kredi kartı kullanmayana kız bile vermiyorlar.
Sağ ol ağam, yani Allah'a çok şükür benim öyle bir problemim yoktur ha. Yani sevdiğim kızı almışam, evlenmişim. Allah'ın izniyle. O yüzden de ihtiyacım yoktur açıkçası.
Kredi kartı modern çağın gereksinimidir. Yakında bütün insanlar para taşımayacak ya. Kredi kartı alman şart.
Oo, esnaf mı diyorsun ağam?
Tabii ya, bak kredi kartın cebinde olursa parasız kalsan bile istediğin her şeyi alabilirsin. Sonra paran olunca ödersin.
Ha. Ağam, madem bu kadar dil dökmüşsen bir tane de bir ver ha.
Senin akıllı bir adam olduğunu anlamıştım zaten. Bu formu doldurmamız lazım. Adın, adresin, kimlik bilgilerin lazım. Kredi kartın en kısa sürede adresine postalanacak. Adın soyadın?
Adım Seyit'tir ağam. Seyit Erdoğan.